Zombie Apocalypse.
Şu anda biz de fullüyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Çok basit, kolaydı. Hiç zorlanmadım. Cidden hiç zorlanmadım. Zorlandığımı söylersem yalan söylerim. Yani bu kadar basit. U M P dediğin nedir ki? Getir açalım. Al bu da modlar için gelsin. Sinan hoş geldin Sinan. Dedim mi bilmiyorum da. Moderatörlerin modlukları hakkında düşünmeye başladım bir. Sinan için. Sinan gelmiş. Hazır gelmiş. Hmm. Bunu en son mu açsak ya? Dur, oyuna giren istek atam. Dur sırayla. Tamam, Merve Nur için açalım. İlk o dedi. Hmm. Evi falan boyarız bununla. Hmm. O zaman bu da şeval için. Aç aç. Büyük aç. <laughs> Açıyorum açıyorum. Büyük açıyorum dur. Bu ne ya? Açmıyorum sizin yerinize bir şey. Aç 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 aç. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Oğlum beş K'yı harcadık dur. Dur al. Bir daha Sinan Caps için. Sinan Caps buraya gelecek. Ver U M P'yi. Ver U M P. Yok. Ver. Burada. Burada. Aa çanta. Tamam çantayı da aldık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çanta bizde. Gönder. Primimizi göndeririz. Hadi gaza geldim. Ee, bir anda geldi. <laughs> Adem tamam. Ya burada elli kişi var yani. Herkes... Aha. Tamam Mehmet bizdensin sen. Sıkıntı yok. Sen bizdensin. Aynen. Aynen bir tane veriyor. Bana bir onlu bırak. Ya bırakma Sertan, al senin için açıyorum bak. Bak bu da seninle gelsin. Sana gelsin. Sana gelsin bu da. <laughs> Bırakmadım. Sertan bir şey çıkar.
Gereksiz şeyi. Adem tamam. Onlu onlu devam etsek ne yapıyor? bin seksen, iki bin yüz altmış, üç bin, aynen üç bin iki yüz. Matematik bitti. Bir onlu daha aç. Adem hadi sana gelsin lan. Sağ olasın Anıl, hoş geldin. Adem. Ay sen ne yapar uçak? Ya uçak çok para. Bizde uçaklı para yok. Bir kendi yerimi açayım. bin seksen Ti. What? bin seksen Ti. Ver U M P'yi bana. Aha tavayı da aldık tamam. Ne kaldı almadığımız? Bunu üç tane aldık zaten. Bundan bir milyon tane var. Bardakileri almıyorum abi, dursun. Ha Yusuf abi için al. Hesap sahibi için açalım bir tane ya. Yusuf abi senin hesap olmaz abi. Bir dahakine görüşelim tamamdır. Dur, şu barı açacağım ya, dayanamadım. Açıyorum. He tamam tamam biliyorum biliyorum onu. <laughs> Mehmet. Dur, açmasam mı ya? Bir tane daha atayım da ondan sonra açacağım. Dur kaç tane atmam gerekiyor? bin seksen, iki bin dört tane açıyorum. Ah be bir bar doldurmuyor. Dur bakayım ne kadarmış. Açtım abi. Ver U M P. Güzel. Nice. Bir daha. Ver U M P ya da materyal. Nice. Güzeldi. Bir onu da. Devran abi için. Yazmadı daha chat ama burada biliyorum. O kadar mesaimiz var. Maymun çanta iki tane oldu ya. Ruhat hoş geldin. Yok mu bir, bir anda bir elli like yapmamız şurayı? Yaparız bence ya. Güveniyorum ben size. Son onlu sonra bar doluyor. Hop. Ver bana bir materyal adayım şeyi. Nike atın Nike. <laughs> Like like. Ver materyal. Aha motoru da aldık. Fındık kıran mosketi. Bu daha önce gelmişti oyuna. Ne kaldı almadığımız bizim buradan? Aa kıyafeti almadık. Bunu almadık. Burayı komple aldık. Bir bu ikisi kaldı. Ver abi şuradan bir daha bana. Yüzümü kara çıkarma. Çok iyi ya. Onu full materyal aldık buradan. Fazla veriyor. <laughs> sekiz materyal oldu.
Ne yapalım? Kalanını da ezelim mi? Açıyorum kalanını da ya. Güzel materyal ver. Ver bir materyal de M P. İki tane ver hadi. Yapabiliriz. Geçtim. İki tane verebilirsin. Evet. Bir geldi. Ver burada bir tane de. Ah be. Tutmadı. Ver bir tane daha da. Ya da iki tane ver. Gidelim buradan. Son levele yedi materyal şey olsun. İki level atlatalım maskarayı. Ver. Ver birinciyi. Ver biri. Ama vermen lazım. Ver. Ver. Maskaraya mı basıyoruz abi? on bir parçaları lazımdı. dokuz çıkardık. Aynen o boyalarla. Boyalar çok lazım oluyor ya. Sürekli açılım yaptığımız için. O zaman nihai. Bas maskaraya bastım abi. İki tane lazım ya. Dil atacak. Agam be. Dur dur daha kasa bitmedi dur. Nereye gidiyorsunuz? Dur. Gitmeyin. Birleştir. Takip geldi. Halil İbrahim takibin için teşekkürler. Hoş geldin. Bu premium gelmedi mi daha ya? Tüh. Bir sekiz bin yedi yüz elli de Sertan açtıracağım. Olur. Sertan da açsın. <laughs> Dur ben nereye giriyorum ya? Ha buraya gireceğim doğru. Pre- klasik açacağım. Peki yok mu şuradan bir buz diyarı almam? İki kere çıkardım bu arada. Üçüncüyü çıkarabilirim. Şanslı olduğum söylenir. İki kere, iki kere buz diyarı çıkardım kendi hesabıma. Geç. Ver. Hop. Ne? Ne? Nasıl? Nasıl ya? Nasıl? Ben bırakıyorum daha da yani. Ben zorlamayayım, ne gelirse gelsin yani. Yani yani kafamı tutuyorum. <laughs> Abi kas açınlar için e, Discord <laughs> Discord adresine <laughs> beklerim. Aldım ben Sertan klibini, kaydı da var zaten. O zaman materyal gelsin. Maskara. Dil atalım azıcık. Sil oyunu. üç oldu bak bu. Üçüncü, üçüncü şeyim. Buz diyarım.
Hüseyin abi hesap atıyorum sana. Beklerim hesaplarınızı arkadaşlar. <laughs> Bunun üstüne ya. Bu ne ya? Yok mu benim? Oğlum. Buz level bunda arkadaşlar şey yedi level. Uçarda. Onda materyale dönüştü. Biri materyale dönüştü dedi de. Hüseyin okudum tam beşte geldi. Ona dikkat etmemiştim Mehmet. <laughs> Dost demiş. Ben zirvede bırakıyorum ya. Daha da yani kasa açmam. <laughs> Bu zirve. <laughs> Şu maskarayı bir alalım elimize ya. Bura ne geldi? Motosiklet geldi de bizim motorumuz daha güzel.